Yönetime el koymuştur.
Bir gece ansızın vakitsiz sela sesleri duyarsan oğlum, bil ki sinsilik kol geziyordur şehrin günahsız sokaklarında. Kalleşlik ve hainlik zapt ediyordur gelecek güzel günlerini. İşte o vakit uyan ve açık tut gözlerini. Abdest al, çık sokaklara. Geceyi ve geleceğini aydınlatacak meydanlara. Sefer senin, sefer senin, zafer Allah'ın, zafer Allah'ın. Sıra dağlar gibi durmalısın soysuzluğun karşısında. Sen doğduğunda oğlum, imanla ve onurla yaşaman için kulağına okuduğum ezanı emanet ettim sana. Hatırla, o ezan ki her şeyin başladığı andı. Şimdi duyduğun selalarsa sonsuz bir sonun başladığını hatırlatır sana. Sırtını dönme karanlık bir boşluğa. Gözlerinin ta içine bak alçaklığın ve dimdik dur karşısında. Bil ki sana bakan cehennem gözlülerin içindedir cennetin. Korkma ve yürü sonsuzluğun en âli makamına. Dilinde tekbirler ve memleket türküleri, aklında Okçular Tepesi ve Çanakkale, yese düşmeyesin sakın, seninledir Allah, la havle ve la kuvvete illa billah. Bir gece ansızın, zamansız sela sesleri duyarsan oğlum, bir ölümün değil, binlerce sonsuzluğun sesidir o selalar. Hatırında tut olup bitenleri, beyaz atlarına binip gidenleri, onlar bilinmezliğe değil, bilinen en büyük güzelliğe gidenlerdi. Sakın güvenme dost görünen hainliğe, sakın kanma. Unutma ne için yaşar ve ne için ölür bir insan, nasıl hatırlanır, nasıl anılır sonrasında. İnandığın ne varsa uğruna, sana öl diyenlere rağmen yaşa. Lakin vakit vuslatsa, ayaklar altına alınmaktansa, adam gibi öl, özgürce ve onurla. Sana selalar bıraktım oğlum. Bir bebeğin kulağına ezan okuman için. Şimdi vakurla yürü korkmadan karanlığa, tekbirlerle ve selalarla.